Arkadaşlar. Bugün yanımda Eren var. Eren,
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün harika bir kutu açılımı yapıyoruz. Evet, karşınızda ilk mega kutu ve ikinci mega kutu var.
Mega kutu.
İlk olarak büyük kutudan başlayacağız.
Normal kutu.
Aa, sadece güç puanı geldi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, onu söylemeyi unuttum arkadaşlar.
Gözümüzü kapatalım. Allah'ım lütfen 6 yaz. 5 yazacağım.
Allah'ım lütfen karakter gelsin.
Gelmedi gelmedi, boş ver. Bu arada bana Grom çıktı arkadaşlar.
Bana da şey çıktı tablette.
Amber.
Amber çıktı.
Eren kesin çıldırmıştır.
Ne alaka?
Ben öyle zannettim.
<laughs> Ya karakter çıkmıyor sana.
Eren boş ver. Yeter ki kutu açılımı yapalım.
Dünden önceki günde bana şey gelmişti. Bir de Leon gelmişti.
Ya yeter ya. Neden gelmedi?
Karakter.
Evet ya. Öf.
Boş ver gelmesin.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.